Webesten dizel ısıtıcıyı nerede kullanırım? Kamp alanında kullanabilirim. Evimin bir odasında kullanabilirim. Küçük iş yerimde kullanabilirim. 35-40 metrekare olan, ısınma ihtiyacım olan, doğalgazım olmayan, soba kuramadığım her yerde kullanabilirim. Ve ortalama günde 50 TL maliyetle bir sobadan daha ucuz fiyata kullanabileceğim dizel ısıtıcım. Özelliklerimle saat 9'da çalış, akşam 5'te kapan gibi bir hafta boyunca sistemi kurabiliyorum. Yani dükkana gitmeden önce cihazım çalışıyor ve dükkanımı ısıtıyor. Termostat ayarım var. Cihazıma 25 dereceye geldiğinde bir duraksa, ortam soğuduğunda tekrar geri ısıtmaya başla gibi ayar yapabiliyorum. Cihazım Türkçe konuşuyor. Bluetooth sistemim var. Alman yanma odam var. Yani Alman teknolojisiyle geliştirdiğim ve ciddi anlamda 2 yıl boyunca garanti sunduğum, 10 yıl sonra da yedek parçasını bulabileceğiniz bir ısıtıcı satıyorum. Ve sadece 4000 adetle sınırlı bir kampanyam var. Hiçbir yerde görülmemiş fiyat. Lütfen arkadaşlar, fiyat için fiyat yazmayın. Lütfen videoya mesaj gönderin. Aşağıya fiyat yazamıyorum. Çünkü fiyat politikasına uymayan kampanyalı bir fiyatım var. Bu ürüne ulaşmak için lütfen mesaj gönderin.